Merhaba güzel annelerim. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün ben aslında çocuklarımıza çok fazla bizim için problem oluşturan ve çok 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 zorlandığımız, özellikle yeni doğan döneminde çok zorlandığımız kabızlık ve gaz masajı konusuyla alakalı sizlere birkaç tüyo vermek istiyorum. Çünkü hepimiz bu tür zorlu süreçlerden geçtik. Biliyorsunuz ki benim oğlum şu anda 8 aylık ve biz de yeni doğan döneminde çok ciddi anlamda gaz sıkıntıları çektik. 8 ila 10 günün süren bir kaka yapmama süreçlerimiz oluyordu. Ve bu süreçler erkek bebeklerde oldukça daha fazla oluyor. Kız bebeklerde biraz daha az görülse de biz erkek bebek annelerinin %99'u neredeyse bu gaz sancısı problemlerini çekiyor, yani sizlere öyle söyleyebilirim. Ben de bu durumdan çok muzdarip olmuş ve zamanında bunu çok yaşamış, çok tecrübe etmiş biri olarak sizlere bu anlamda birkaç ipucu vermek istiyorum. Şimdi öncelikle biliyorsunuz ki bebeklerin ilk 15 gün içerisinde, yani 2 haftalık süreçte herhangi bir gaz problemi şikayeti olmuyor. Yani siz emzirdiğinizde ya da mama verdiğinizde direkt bağırsaklardan çıkıyor. Ama her şey 15. günden sonra başlıyor. Bizim tam anlamıyla 16. günümüzde gaz sancılarımız, ıkınmalarımız başlamıştı. Bizim gaz sancılarımızın yanında aynı zamanda tuvaletimizi yapamama problemimiz de vardı. Yani çok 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 uzun süreçler, hatta bu yaklaşık 8 günü falan buluyordu. İki kere fitil kullandık. Hiç kullanmak istemesek de kullanmak zorunda kaldık. Çünkü kakasını yapmadığı süreçte çok fazla gaz sancımız oluyordu. Biz ne kadar masaj yapsak da bu gaz sancılarını ne yazık ki engelleyemiyorduk. Bizim gaz sancılarımız 5. aya kadar sürdü. Umarım sizinkiler bu kadar çok uzun sürmez. Birçok probiyotik damla denedik. Özellikle ilk başta Biyoga'ya başladık. Ben bu videoyu yapma sebebimin en önemli noktası zaten kullandığımız ilaçları ve etkilerini size anlatmak. Tabii ki bu ilaçlar bebekten bebeğe fark ediyor. Ama benim etrafımda gördüğüm kadarıyla hemen hemen aslında herkes de 3 aşağı 5 yukarı aynı etkileri gösteriyor diyebilirim. Ama dediğim gibi her çocuk kendine özeldir. Biz bu etkileri yaşadık diye siz de aynı etkileri yaşayacaksınız diye bir kural yok. Ama benim buradaki amacım hani biz bu süreçte hangi yollardan geçtik, uygulamalı olarak çocuğuma hangi masajları uyguladım hepsini size göstereceğim. Bizzat Ege ile beraber bu masajları sizlere yapacağız. Şimdi öncelikle biz bağırsak florasını geliştirebilmek adına, yani bağırsağın kendi hareketlerini geliştirmesi ve bu sindirim sistemini düzenleyebilmesi için Biyoga'ya başladık. Biyoga biliyorsunuz ki probiyotik bir damla ve biz bunun etkisini açıkçası çok fazla göremedik.
Yine bizim kaka yapma süreçlerimiz 8 günü buluyordu. Doktorumuzla bu konuyu konuştuğumuzda, burada bu notu önemli olarak size söylemek istiyorum. Sizler de eğer böyle bir sıkıntı yaşıyorsanız hiç üzülmeyin. Sadece benim bebeğim anne sütü almıştı o dönemde. Mama takviyemiz yoktu. Sadece anne sütü alan bebeklerde ilk başlarda, yani bu ilk 3 aylık süreçte 5 gün, 6 gün, 8 gün, 10 günü bile bulan kaka yapmama süreçleri olabiliyormuş. Biz tabii o dönemlerde bunu bize doktorumuz ne kadar söylese de kafamıza takıyorduk. Yani sonuçta çocuğumuz kakasını yapamıyor ve gaz sancısı çekiyor. Gaz sancısı çekince çok ağlıyor, uyuyamıyor, uykusundan uyanıyor gibi bir sürü bir sürü ardı ardına, yani bir zincirleme halka gibi olumsuz durumlarda ardı arda geliyordu. Biogain'in dışında bize ilk olarak doktorumuz Sab Simplex'i önerdi. Şimdi burada şöyle bir durum var. Size en iyi gelecek ilaç hangisi olduğunu bilemiyorsunuz. Bazen Sab Simplex bazı çocuklara çok iyi gelirken bazılarına gelmiyordu. Açıkçası bize hiç iyi gelmedi. Aslında biz ilk başta iyi geldiğini düşündük. Ama bize şöyle bir durum oluyordu. İlacı verdiğim zaman evet, bir pırtlama işlemini bebeğim yapıyordu. Ama hiç rahatlayamıyordu. Yani sürekli ıkınır vaziyetteydi. Böyle sanki sürekli bir pırtlama yapmak ister gibi bir huzursuzluk veriyordu bize. İlk başlarda iyi gibiydi ama sonradan ben mesela ilacı verdiğimde pırtlıyordu, aa rahatladı diyorduk. Ben masajlarımı yapıyordum, rahatlıyordu. İlacı veriyordum daha da rahatlasın diye. Bu sefer tekrar ıkınmaya başlıyordu. Yani sürekli bir sanki zorlanıyormuş gibi bir hissiyat vardı. Bir 10-15 gün kadar biz bunu kullandık. Çünkü bu tarz ilaçlar da biliyorsunuz ki hemen etkisini ne yazık ki göstermiyor. Sonrasında bize doktorumuz Nurse Harvey'i önerdi. Ama biz Nurse Harvey'den önce bir de Zinco'yu denemek istedik. Çünkü etrafımızdaki herkes dedi ki hani biz Zinco'yu denedik, çok rahatladı bebeğimiz, şöyle hani siz de kullanın dediler. Tabii ki biz doktorumuzun önerdiği Nurse Harvey'i en azından bir haftalık bir geç süreçle Zinco'yu denedik Sab Simplex'ten sonra. Zinco'yu verdiğimiz ilk gün çok ciddi bir şekilde bir karın ağrısı ve huzursuzluk, ciddi gaz şikayetlerimiz oldu. Hatta hastaneye gitme derecesine kadar geldik. İşte sıcak sulara koyduk, karnına sıcak su torbası koyduk. Hani daha iyi, daha böyle karın ağrısını geçirmesi için. Çok zorlu bir gecemiz oldu o bizim için. Bir de akşam üzeri vermiştim ben. Keşke <laughs> vermeseydim diyorum. Hala bazen o süreç benim aklıma geldiğinde gerçekten çok üzülüyorum. Sadece bir gün Zinco'yla bir kullanım sürecimiz oldu ve hemen kestik.
Ondan sonra doktorumuzun tavsiyesiyle Nurse Harvey'i kullandık. Biz günde 20 damla kullanıyorduk. Aslında Nurse Harvey'den çok memnun kaldık. Kullanmaya başladığımızın 3. günü bebeğimde çok ciddi rahatlamalar görmeye başladım. Ve bu süreç bir 15 gün kadar sürdü. Ama bu ilaçların ne yazık ki şöyle kötü bir özelliği var. Belirli bir süre sonra artık vücut buna alıştığı için çok fazla etkisini göstermemeye başlayabiliyor. Bizde de bu süreç oldu ne yazık ki. Nurse Harvey'i de bir 15 gün kadar ama çok şükür bizi bayağı bir rahatlattı. Size öyle söyleyebilirim. Hatta ilk bu tarz bir damlaya başlayacaksanız BioGaia ve Nurse Harvey'den yana oyumu kullanabilirim. Ama sonradan BioGaia'nın bizim bu kaka süreçlerimizi çok fazla düzenlemediğini fark ettik. Ve biz doktorumuzun tavsiyesiyle şu anda da hala kullanıyoruz. Ek gıda sürecinde de biliyorsunuz ki kabızlıklar çok fazla yaşanıyor. Böyle Kaleidon diye bir probiyotik damla kullanıyoruz. Bu damla şöyle yakından göstereyim annelerime. Evet, bu damla bizim için aslında bir kurtarıcı oldu. Hem bağırsak florasını düzenliyor, hem kaka süreçlerimizin daha düzenli olmasını sağladı. Bu tarz probiyotik damlaları 1 yaşına kadar, yani bebeğiniz 1 yaşındayken kesebiliyorsunuz. Ben 1 yaşına kadar kullanmayı düşünüyorum. Bağırsağın hem doğru bir şekilde çalışmasını sağlıyor, hem de hastalık gibi bir süreç olduğunda çocuklarınızın biliyorsunuz en çok etkilendikleri dönemler ya ishal durumları ortaya çıkıyor ya da kabızlık durumları ortaya çıkabiliyor. Bunları da çok güzel engelliyor ve sindirim sisteminin bozulmasını engellemiş oluyor diyelim. Yani şöyle Kaleidon damlayı kullanıyoruz. Onun dışında bizim gaz sancılarımızı çözdüğümüz bir diğer şurubumuz da bunu şöyle söyleyeyim, Duphalac diye, belki birçok annemiz zaten bunu duymuştur. Şu anda biz hala kabızlık problemi çektiğimizde de bunu kullanıyoruz. O dönemde Nurse Harvey'den sonra zaten aslında bu süreçler şöyle söyleyeyim size 15. günde başladı. 15 gün Sab Simplex'i kullandık. İşte ondan sonra Zinco'yu kullandık. Sonra Nurse Harvey derken zaten 4. aya artık gelmiştik. Sonra Duphalac aldık. Çok ciddi anlamda bebeğin rahatlamasını sağlıyor. Biz açıkçası 2 günde bir bunu vermiştik. O süreç içerisinde zaten bunu bir 15-20 gün kadar kullandık. Sonra baktık ki artık gaz sancılarımız azalmaya başladı. Tabii ben bu süreçte masajları yapmaya devam ediyorum. Sıcak banyolar, bu kiraz sapları, bunların hepsini yapıyorduk. Tabii ki sadece ilaçla çözüm bulmaya çalışmıyordum. Sizler de böyle yapmamalısınız. Çünkü ilaçlar çocuklarımızı %100 rahatlatmıyor. Onları asıl rahatlatan masajlar, sıcak su banyoları bunlar oluyor. Bu Duphalac'ı da bir 15 gün kadar kullandık. Onun sonucunda da artık gaz sancılarımız azalmıştı ve sadece masaj ve sıcak su banyolarıyla devam ettik. Ve bu Kaleidon damlayı Kullanarak devam ettik. Ben BioGaia'dan sonra eğer siz BioGaia'dan memnun kalmazsanız bu damlayı sizlere öneririm. Dediğim gibi ilk yaklaşık bir 4 aylık süreçte biz BioGaia kullandık. Sonra gaz ilaçlarımızı kesince kakalarımızın daha düzenli bir hale gelmesi için de bu damlaya geçtik, probiyotik damlaya. Gerçekten bu damlalar bebeklerimizde çok ciddi rahatlamalar sağlıyor. Bazı annelerimiz hani bunları kullanmamamız gerektiğini düşünüyor ama ne yazık ki çocuğumuz orada bir gaz sancısı çekerken siz hiçbir şey yapmadan duramıyorsunuz. En azından ben böyleydim. Çünkü sezaryenle doğum yaptığım için benim gaz sancılarım hep vardı ve onun da olacağını düşünüyordum. Ki öyle de oldu zaten. Ama ben oradaki yaşadığım gaz sancılarımdan yola çıkarak çocuğumda da aynı sancıların olduğunu düşündüğüm için hep bir çözüm yolu aradım. En bitkisel içerikli olan damlaları kullandım. O nedenle sizin de muhakkak eğer çok ciddi bir gaz probleminiz varsa bu tarz damlaları, özellikle Nurse Harvey'i çok öneriyorum. Biz gerçekten çok ciddi oranda bir rahatlama sağladık. Çok uzun süreli kullananlar da var, 3-4 ay süreyle. Hani biz artık gaz sancılarımızın bitme sürecine denk geldiği için çok fazla kullanamadık. Ama kesinlikle uzun süreli kullanımda da etkisinin çok yüksek olacağını düşünüyorum. Ama tabii bu süreçler bir seneyi ya da 8 ayı bulduğunda etkilerini yitiriyorlar. Çünkü vücut artık bağışıklık kazanıyor. O nedenle sizlere buradan önerebileceğim damlalar bunlar. Bizim damla serüvenimiz aslında bu şekildeydi. Yani gaz damlaları. Benim özellikle Ege üzerinde uyguladığım iki tane masaj tekniğim vardı. Biri I Love You masajı, yani kısa I Love You masajı ve uzun I Love You masajı olarak size söyleyebilirim. Bu masajlar gerçekten inanılmaz derecede bizi rahatlatıyordu. Ben daha o masajları yaparken Ege'den pırt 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 seslerini duyuyordum. Eğer o pırt sesini duymuyorsam da masaj işlemini bitirdikten sonra şöyle dik bir pozisyonda emziriyordum genellikle. Bu koltuk altı pozisyonu diyorlar. O şekilde emziriyordum, kafasını yukarıya tutup ayaklar bu şekilde. Ben emzirirken oradan aşağıdan pıt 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 sesleri zaten duyuyordum. Ve gerçekten o pırt sesi bizim için çok önemli bir şeydi. Eminim ki sizin için de aynı şey geçerlidir diye düşünüyorum. O pırt sesini duymak inanılmaz bir mutluluk veriyor annelere. Yani bunu hamilelik sürecimde bana hep söylüyorlardı. İşte gaz sancıları olacak, şöyle olacak, işte kaka probleminiz olacak. Kakanın rengi, her şey çok önemli oluyor bu süreçte bizim için ve gerçekten öyle. Eşimle artık şey diyorduk. Aa, bugün pırtladı mı? Kaç kere pırtladı? İşte kakasının rengi ne? O duruma gelmiştik artık.
Yani bu süreçler gerçekten çok zorlu süreçler. Sizleri çok iyi anlıyorum. Bizim günlerce uyumadığımız zamanlarımız oldu. Ama bu masajlar sayesinde biz kurtulduk aslında. Şimdi ben videomun devamında oğlumu da bu videoya katacağım ve sizlere masajlarımızı nasıl yaptığımızı bizzat uygulamalı olarak göstereceğim. Çünkü birçok videoda oyuncak bebek üzerinde yapıyorlar bunları. Evet, benim bebeğim biraz daha büyüdüğü için artık biraz daha duruyor. Eğer sizin bebekleriniz durmuyorsa hemen uykudan uyandıkları zamanı tercih edin. Zaten aç karnına yapılması gerekiyor bu masajların. Özellikle bunu da söylemek istiyorum. Hemen uykudan uyandıkları anda biraz daha uyku mamurluğu oluyor böyle. O süreçte hemen yaparsanız tık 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 gidecektir diye düşünüyorum masajlar. Şimdi oğlumu da videoya katarak sizlere hangi masajları uyguladığımızı gösterelim. Evet anneciğim, şimdi güzel bir masaj yapacağız seninle, tamam mı? Evet annelerim, şimdi ben bizim özellikle ilk zamanlarda, yani yeni doğan döneminde uygulamış olduğumuz masaj tekniklerini size göstereceğim. Biz bu sayede kabızlık şikayetimizden gerçekten tam anlamıyla kurtulduk. Öyle söyleyebilirim. Ne gaz sancımız kaldı ne de herhangi bir şekilde bir uykuya geçmekte bir sorun yaşadık. Çok güzel bir şekilde biz bu masaj sayesinde gaz kolik sancılarımızdan kurtulduğumuzu size söyleyebilirim. Şimdi ben bu masajı yaparken Johnson's Baby'nin Bedtime yağını kullanıyorum. Önce bir miktar elime dökeceğim bu yağı. Çünkü elimi yumuşatmam gerekiyor ve bu yumuşatma işlemi sırasında da elinizin sıcak olmasını aslında sağlıyoruz. Bu şekilde elinizi birazcık ısıtıyoruz. Şimdi ben size iki tane farklı teknikte uygulayabileceğimiz bir masaj göstereceğim. Bu ilk masajımız kısa bir masaj. Bebeğinizin her altını değiştirdiğinizde bu masajı rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Şimdi öncelikle bebeğimizin rahatlamasını sağlayabilmek, bu hava bloklarından kurtulmasını bu yanlardaki sağlayabilmek açısından önce elimizde şu şekilde bir gaz biriken noktaları, yani hava kabarcıklarını şöyle hepsini ortaya topluyoruz. Böyle 4-5 defa bu işlemi tekrar ediyoruz. Ondan sonra şuradan, şimdi buradan başlangıç noktamız olacak. Çıkış noktamız bizim burada, yani bebeğimize göre sol taraf, size göre sağ taraf olacak. Yani kalbin aşağısı bağırsak çıkışı oluyor bizim için. Başlangıç noktasından başlıyoruz. Mideden hava kabarcıklarını alıp bağırsağa bırakıyoruz. Bir altından ince bağırsaktaki hava kabarcıklarını alıp bağırsak çıkışına bırakıyoruz ve en son kalın bağırsaktan alıp yine bu şekilde biz bağırsak çıkışına bırakıyoruz ve en sonunda bu gazların çıkmasını sağlayabilmek açısından 4-5 defa bu şekilde işlemi yapıyoruz. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4, ve 5. Tekrar ediyoruz. Tekrar başladık. Midedeki hava kabarcıklarını aldık. Bağırsağa bıraktık. Sonra ince bağırsaktan aldık. Tekrar ince bağırsaktan alıp tekrar çıkış noktasına ve kalın bağırsaktan alıp tekrardan çıkış noktasına bırakıyoruz ve en sonda bütün gazları bu şekilde çıkışını yapıyoruz. Evet, bu masajımız bizim her bezimizi açtığımızda yapmamız gereken bir masaj. Sonrasında emzirmek için bebeğinizi aldığınızda olabildiğince dik bir pozisyonda emzirin. Siz zaten emzirirken direkt aşağıdan pıt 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 sesleri duyacaksınız. Çünkü biz artık bağırsakları harekete geçirmiş oluyoruz bu sayede. Ve daha hızlı bir şekilde çalıştığı için siz emzirirken de bir önceki süreçten kalan gazların da rahatlıkla çıkmasını sağlıyorsunuz. Kesinlikle emzirdikten sonra yapmayın. Ama tabii ki bebeğiniz artık çok rahatsız olmuşsa bebeğinizin başını şöyle birazcık daha kaldırarak, yani reflü yatağı modunda bunu düşünebilirsiniz. Başı böyle yukarıda olacak şekilde bu masajımızı yapabilirsiniz. Şimdi bu kısa olan masajımızda bir de daha etkili olan uzun bir masajımız var. Şimdi size bunları ben anlatmak istiyorum. Uzun masajımızın nasıl olduğunu. Şimdi öncelikle mideyi gazlardan bizim kurtarmamız gerekiyor. Öncelikle şu şekilde düşünebilirsiniz elinizi. Yani şu şekilde olacak. 5 set halinde 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde aşağı indirdik. Ayaklarımızı her işlem uyguladığımızda karna doğru 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Evet, tekrar yapıyoruz. 1, 2, değil mi oğlum? 3, 4, 5. Bizim şu an hoşumuza gidiyor. Tabii o dönemde 1, 2, 3, 4, 5. O dönemde biz bunları hiç kolay bir şekilde yapamıyoruz. Sonra tekrar ediyoruz. 3 set halinde yapsak yeterli oluyor. 2, 3, 4, 5. Evet oğlum. Tekrardan ayaklarımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra midedeki gaz partiküllerini artık biz aşağı doğru indirdik. Şimdi şu orta kısmı açmak için elimizi şu şekilde tutabilirsiniz. Yani şu şekilde düşünün. Evet, böyle kenara doğru itiyoruz. Evet, böyle itiyoruz. 3, 4 ve 5. Sonra tekrar ayak hareketlerimizi ihmal etmiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, biz bu hareketleri yaparken bile zaten aslında pırtlamaya başlıyor bazen bebeğiniz. Şimdi hepsini böyle kenara attık. Yani bu tarafı biz bağırsak çıkışına attık ama bu tarafı yana attık. Şimdi buraya attıklarımızı topluyoruz. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hepsini bağırsağa ittikten sonra tekrardan 1, 2, 3, <laughs> evet, 4 ve 5. Şimdi mideden aşağı ittik. Bunları ortaya boşalttık, yanlara ittik hava kabarcıklarımızı ve en son burada kalan hava kabarcıklarımızı da yine bağırsaklara doğru ittik. Yani aslında bütün gaz partikülleri şu anda bizim bağırsak çıkışımızda ne olmuş oldu? Toplanmış oldu. Şimdi buradan sonra uygulayacağımız yöntem aslında I love you masajı. Öyle söyleyebilirim size. I love you masajımız şu şekilde. I, evet, love you şeklinde düşünebilirsiniz. Yani I mideden aşağı ve U şeklinde. Tekrar yapıyorum. Bu şekilde bağırsak çıkışına doğru itiyoruz. I tersle mideden alıyoruz. Bağırsak çıkışına itiyoruz ve ters U şeklinde kalın bağırsaklardan alıp komple bağırsak çıkışına doğru itiyoruz. Bundan sonra yine 1, 2, 3, 4 ve 5 şeklinde uygulayabiliriz. Sonra tekrar bir I love you masajı daha. I, evet, tersle mideden alıyoruz bağırsak çıkışına. Love ve ters U şeklinde bağırsaklardan da alıp burada çıkışa doğru itiyoruz ve tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5. Tabii ki bu süreçte bebeklerimiz bunları kolay kolay size yaptırmayacaklardır. Çünkü o dönemde çok hassas oluyorlar ve gaz sancısı olduğu için bebekleriniz karnına dokundurmakta çok zorlanıyor olabilirler. Bu noktada onları ne kadar sevdiğinizi onlara söyleyeceksiniz sürekli. Onları telkin etmeniz lazım. Ona herhangi bir şekilde zarar vermediğinizi, ona iyi gelecek bir işlem yaptığınızı ve gerekirse ona şarkılar söyleyerek bunu yapabilirsiniz. Ege bize bunu çok zor yaptırıyordu. Yani bakmayın şu anda gülücükler saçtığını. O dönemde gerçekten çok zor yapıyorduk. Ve uykudan ilk uyandığı anda ben hemen yapmayı tercih ediyordum. O zaman biliyorsunuz böyle daha sakin oluyorlar. Hemen beslenme öncesinde bu masajlarını yapıyordum. Ondan sonra besliyordum ve rahatlıkla gazını çıkartıyordu. Hatta bu son uzun masajı ben yaparken, yani daha yapma aşamasında bile gazlarımızı çıkardığımız çok oldu. Dediğim gibi kısa olan masajımızı her altını açtığınızda yapmanız lazım.
Ama uzun olan masajı eğer bebeğiniz yaptırıyorsa günde 3-4 defa muhakkak yapmanızı tavsiye ederiz güzel annelerim. Evet, bu yöntemi uyguladığınızda bebeklerinizdeki gaz ve kolik sancılarını tabii ki %100 azaltmayacaksınız ama en azından %70, %80'lik bir oranda bir azalma göreceksinizdir. Ben bu konuda gerçekten çok fazla bir şekilde bunun faydasını gördüm. Sizlerin de göreceğinize adım gibi eminim. Değil mi anneciğim? Evet, bebekleriniz de kolik ve gaz sancılarından kurtulmak için annelerim mutlaka bu yöntemi deneyin.